İki buçuk yıldır, iki buçuk yıldır adalet araması ve bu adalet arayışı sırasında başına gelmeyenin kalmış.
Hı hı. Evet.
Ee, bir baba kızına ne olduğunu öğrenmeye çalışıyor ama e, çok ciddi bir siyasi engelle karşılaşıyor. Neler neler olmadı ki? Akıl hastanesine yatırılmaya kalkışıldı.
Deli raporu alındı.
Deli raporu alınmaya çalışıldı. Ee, önüne her türlü set çekildi ama e, baba Şaban Vatan hiçbir şekilde yılmadı.
Evet.
Ve e, kızı için adalet arayışını sürdürdü. Bu da bir belgeselin konusu oldu. Şaban Vatan şimdi karşımızda. Şaban Vatan, yayınımıza hoş geldiniz.
Bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, hoş bulduk.
Evet, şimdi biz sizin iki buçuk yıldır adalet arayışınızı hem üzüntüyle hem de sizin dirayetinize hayran kalmakla geçiriyoruz.
Merhabalar. Estağfurullah.
Evet, kızınızın adalet arayışı, kızınızın kızınız için başlattığınız adalet arayışı bir belgesel oldu. Siz de bu belgesel sürecini bize anlatabilir misiniz?
Evet. Öncelikle belgeselin yapımında tüm emeklerini vererek ve belgeselde bir çalışma ekibi oluşturarak büyük emekler verip tüm dünya insanlığına sınır tanımayan Gazeteciler Derneği'nin katkılarıyla beraber bir hazırlık yapan Sayın Kutlu Esendemir Bey'e sonsuz minnettarız.
Hı.
Vatan ailesi olarak ve sınır tanımayan gazetecilere de sonsuz minnettarız.
Hı hı.
Ve bu süreçte, iki yıllık süreçte bizim yanımızda adalet sesimiz olan herkese minnettarız.
Hı.
Evet.
Belgesel e, esasen dünyada aslında tüm detaylarıyla çocuk canı, henüz on bir yaşındaki çocuk canı ardından devlet yetkilileri de dahil olmak üzere nasıl bir örtbas senaryoları oynandığının tüm detaylarını ortaya getirebilecek bir detaylara sahip bir belgesel.
Evet.
E, fragmanında da bazı detaylar görüldüğü gibi e, tamamını izleme fırsatı oldu Sayın Kutlu Bey'in sayesinde, Kutlu Esendemir'in sayesinde çok teşekkür ediyorum. E, Türkiye'de yaşanan adaletsizlik sürecinde çocuk canı, kadın canı ve aynı zamanda adalet arayan halkın, yurttaşların yanında olan gazetecilerin başına neler geldiğini, nasıl bir baskılar uygulandığını, Türkiye'de tüm kurumlara nasıl bir etkiler yapıldığını, siyasi irade gücüyle beraber adalette dahi, çocuk adaleti arayışında dahi neler yapıldığını ve akıl yargılaması boyutu rezilliğine gidecek kadar da bir baskı, bir zulüm ve bir perişanlık nasıl yaşatıldığını ortaya getiren bir belgesel.
Evet.
Ve üzülerek bunu da belirtmek isterim ki az önce Sayın Esendemir de belirttiği gibi işte Ensar Vakfı'nda tecavüz olaylarının skandalı ve buradaki ilk zamanlarda, ilk aşamalarda olayın nasıl örtbas edildiğini korumasını yapan, Karaman Ensar Vakfı, e, Karaman Ensar'la ilgili açıklamalarda bulunan Karaman Başsavcısı Abdurrahim Alan, Rabia Naz olayımızdan önce de Giresun'a atanıyor ve Giresun başsavcısı oluyor ve Rabia Naz'ımızın olayının ardındaki süreçte kamuoyuna maalesef yalan açıklamalar yaptı. Bu yalan açıklamalardan bir tanesi işte e, tüm raporlar olmasına rağmen Hacettepe raporunu gizledi.
Evet.
Meclis komisyonunda çorapların olduğunu ortaya getiriyor ama çoraplar gündemde yok. Kan olayı var diyor, çoraplarda var diyor konuşmasında ama çoraplar yok edilmiş durumda. Ve en önemli skandal da aile üzerinde bir iftira boyutunda oluşturduğu, sadece ve sadece algı için yaptığı, işte babanın D N A'sı Rabia Naz'ın tırnağında, abisinin D N A'sı Rabia Naz'ın tırnağında bulunuştuğu durumu sundular. Aslında o kadar çok detaylar var ki ben sıradan bir vatandaştım. Sadece sıradan bir vatandaş ve ticaret olarak da esnaf olarak kendi işimle ilgilenen bir kişiyim. Ama kızımın ardındaki süreçte o kadar çok detayları incelemek zorunda kaldım ki ben bir baba olarak kızımı en son gönderdiğim, en son yolcu ettiğim şekliyle hatırlamak isterdim. Ama ben kızımın tüm organlarını nasıl, ne şekilde incelendiğini izlemek zorunda kaldım. İşte o Abdurrahim Alan'ın yüzünden olan bir durumdur.
Evet.
Ve hatta o durumla ilgili de şöyle bir açıklama yapmıştı. Biz Şaban Vatan'a otopsi videosu izletmedik demişlerdi. Şaban Vatan otopsi videosunu Görele Cumhuriyet Başsavcılığı Makamlığı'ndan aldı. Ve orada izlediği durumu kamuoyuna aktardı.
Evet.
Ve onlara feryat ederek ve bu durumu yaşatanlara lanet okuyarak. Aslında Türkiye'de çok acı yaşanan olaylar var. Çocuk canları. Rabia Naz'dan sonra Ağrı Leyla, Rabia Naz'dan sonra Sude Nur, işte en son İkra Nur. Yani birçok olaylar yaşandı. İşte İstanbul'da dört yaşındaki bir çocuğa istismar olayı. Ben Türkiye'nin Giresun ili Eynesil ilçesinden, küçücük bir ilçeden her yere koşturmaya çalıştım. Kendim bizzat bu adaletsizliği yaşadığım için, kendim aynı zamanda makamların talimatla vatandaşa neler yaşattığını bizzat yaşadığım için acı yaşayan ailelerin hepsinin yanında olmaya çalıştım.
Evet.
Kızımın adaletini de aradım. Diğer mağdur olan kişilerin de, çocukların da, ailelerin de adaletini aramaya çalıştım. Ve bu durumda tüm gazeteciler, duyarlı olan gazeteciler de sağ olsunlar, tüm yayın kurumları da sesimiz oldular.
Evet.
Bize destek verdiler ve aynı zamanda dünyaya Türkiye'de yaşanan baskının, Türkiye'de yaşanan adaletsizliğin ne şekilde ortaya geldiğinin bir ifşası olmuş oldu bu süreç, Rabia Naz süreci.
Evet.
Nadire oldu örneğin. Bu da büyük bir acı içimizde.
Evet.
Abisiyle sürekli görüşüyorum.
Evet. Peki Şaban Bey, en son bir yandan da belgesel tamamlandı ama hukuki süreç, e, siz bir suç duyurusunda bulundunuz iki e, önemli politikacı için.
Süreç bu.
E, üç.
Aslında üç. Aslında üç efendim.
E, evet, kim kimlerdir onlar ve nasıl sonuçlandı?
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Bey.
Kısaca aktarır mısınız bize?
Tabii ki e, ben bu suç duyurusunu yaklaşık bir yıl önce yapmıştım.
Evet.
Görele Cumhuriyet Başsavcılığından e, başvuru yapmıştım. Önce başvuru yaptığım zaman kabul edilmemişti.
Hı hı.
Daha sonraki süreçte nöbetçi savcılık makamı şikayetimi kabul etti. Ve ben o gün e, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül hakkında, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Bey hakkında, Nurettin Canikli hakkında, aynı zamanda dosyanın savcısı Emine Üveyik hakkında, aynı zamanda Giresun Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahim Alan hakkında, aynı zamanda bana akıl yargılaması yapan hakim ve daha sonraki süreçte sekiz Nisan'da da sekiz Nisan tarihinde kesin karar çıkartan Giresun Sulh Ceza Mahkemesi hakimliğine de dava açmıştı.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve bu e, dün işte belirtilen durumlarda işte İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Bey ve aynı zamanda Nurettin Canikli'ye benim suç duyurusunda bulunamayacağımı, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı biz soruşturma ve kovuşturma yetkisine sahip değiliz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yani önerge sunularak yargı yolunun açılmasını önererek bir cevap geldi. Bundan bir ay önce de Abdülhamit Gül Bey için de aynı durum sonucu gelmişti. Ama görüyoruz ki bir vatandaş hakkında kendine malik olmayan bir insan dahi suç duyurusunda bulunmuş olsa o insanı nezarete atıyorlar. Şaban Vatan biliyorsunuz ki on dört ve on üç ve on dört Kasım günleri gazeteci Kazım ve Canan Hanım'la beraber nezarete atıldı.
Evet. Evet.
Gazeteciler yirmi dört saat, Şaban Vatan on iki saat gözaltına alındı. Bu durum utanç verici bir halde. O gün iftira attılar. Özellikle bu iftirayı Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Bey yapmış oldu. Çünkü Şaban Vatan savcı ve hakim yetkisi kullanmış dedi. Ben o günkü o kişiyle karşılaşmam tamamen bir tesadüf olmuştu. Ve hatta kişinin ifade değiştirdiği durumu öğrendiğim zaman bizzat Sayın Süleyman Soylu Bey'i dokuz Kasım gecesi arayan bendim. Aynı zamanda Emniyet, Giresun Emniyetine giden Mürsel Küçükal'ın evine koruma verin, bu durumda neler yaşanacağı belli olmaz, benim üzerime iftiralar atarlar diyen kişi bendim. Bunlar resmi olan bir durumdur.
Evet.
Ama daha sonra böyle bir algı yaptılar. Bizzat Sayın Süleyman Soylu Bey yaptı bu algıyı. Yani aslında çok utanç verici bir haldir. Adalet arayan bir nezarete attı.
Soruşturması gereken kişi, evet. Soruşturması gereken kolluk gücünün başındaki kişi bir tür taraf oldu burada.
Maalesef, maalesef e, katil korudular.
Evet.
Evet.
Aynı Musa Orhan olayı gibi.
Hı hı.
Aynı Şirin Ünal olayı gibi. Aynı Urfa Siverek'te dört kat, dört kişinin canına kıyılan İzol durumu gibi. Yani burada adalet demek sınır tanımaz. Adalet anne, baba, kardeş, yakın akraba, ahbaplık, diyalog tanımaz. Adalet kim ne yapmışsa ona göre sorgulanmak zorundadır.
Evet.
Ben e, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz e, Giresun'da Dereli ilçesi ve Doğankent'te afet yaşandı. Tüm mağdur olanlara herkese geçmiş olsun diliyorum ve aynı zamanda başsağlıkları diliyorum vefat edenler ve şehitlerimiz için de.
Evet.
Buradaki olayda bile ben o olayın yaşandığı Menfez bölgesi, beş askerin şehit olduğu Menfez bölgesine ben durum sunarak bir şeyler ortaya geldi. O kum çakıl ocağını dahi gizlediler. Menfez'in çökmesinde sebep olan oradaki milletvekili Cemal Öztürk'ün damadının kum çakıl ocağı durumudur.
Evet. Evet.
Çünkü orada harfiyat boşaltmışlar. Şikayetler olduğu halde sürekli harfiyat boşaltmışlar. Menfez'in alanını boşaltmışlar, tabanını boşaltmışlar. İlk yağmurda, şiddetli yağmurda o menfez çöktü. Beş asker şehit oldu.
Celal Özçelik'in damadının taş ocağı dediniz değil mi?
Giresun Milletvekili, AK Parti Giresun Milletvekili Cemal Öztürk'ün damadı Ahmet Dede adına olan Görele Beton Kumçakıl Ocağı.
Evet. Pardon. Evet.
Ve aynı kişi, aynı kişi bakın öyle bir tesadüf de var ki aynı kişi Rabia Naz'ımızın olayında olay zamanı yol istikameti Ören beldesinden aşağı gelen Görele Beton Mikser, Beton Mikser aracı firması. O mikser aracı gizlendi.
Evet.
O mikser aracı kamera kaydı bizim olay sürecinde gizlendi. Ben bunları sonra ortaya getirttirdim. Ama gereken yapılmadı. Ve bunun bizzat mesuliyeti olan kişi de işte Giresun Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahim Alan'dır.
Evet. Evet.
Dosyanın savcısı değildir bakın. Neden değildir? Dosyanın savcısı bir kez dahi açıklama yapmadı. Dosyanın savcısı meclis komisyonu dahi dinlenmeye alınmadı. Dosyanın savcısı hiçbir şekilde hiçbir konuya muhatap olmadı.
Evet.
Dosyanın savcısı henüz üç yıllık olan bir, daha doğrusu bu sene üç yıllık olan bir savcıydı. Dosyanın savcısı talimatlarla hareket etmek zorunda olan bir savcı olmuş.
Evet.
Ben bir baba olarak bu durumda ne diyebilirim ki? Yani devletin büyükleri yeni atanmış bir savcıya baskı yapıyor. Daha önceki savcı Halil Çokkaşlı Bey üç buçuk ay süresince olayı uzattı, intihar boyutunda bir duruma sürüklediği için ödül olarak ve aynı zamanda benim sürekli gündem yaptığım Eynesil A K P eski belediye başkanı Coşkun Somuncuoğlu hakkında iddia ettiğim metruk evden ve kızımın bulunduğu yere bıraktıran kişidir, kızımın katilidir dediğim kişi hakkındaki durumları koruyan Daha önce açılmış olan başka bir davada hapis cezası duruma gelecek olan bir durumu dahi sümen altı eden işte Halil Çokkaşlı Bey.
Evet. Evet.
Bu savcıyı Osmaniye Ağır Ceza Hakimi yapıyorlar. Bizim olaydan üç buçuk ay sonra. Bakın böyle bir süreçler yaşanıyor. H S K inceleme sonucunda bu ortaya geliyor aslında. Bilmiyorum sizler denk geldiniz mi? Milliyet Gazetesi'nde yayınlandı. H S K inceleme sonucunda dosyanın ilk savcısı Halil Çokkaşlı'nın kasıtlı olarak yaptığı ihmallerdi.
Evet.
Bu sorumluluklar da Sayın Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Bey'indir.
Evet.
Bile bile, bile bile maalesef Rabia Naz'ımızın ardındaki adaletsizlik sürecine ortak oldu. Bile bile hatta tweet attığı halde tüm kamuoyuna vicdani bir algı yapmak için ailenin yanındayım, baba haklı dediği halde H S K inceleme müfettişlerini gönderiyorum dediği halde ve H S K inceleme müfettişlerinin sonucunu Giresun AK Parti üçüncü sıra milletvekili olan Sabri Öztürk Bey, kendisi bizzat Adalet Komisyonu'nda olan bir milletvekili olarak bana belirttiği iki bin on dokuz Ağustos ayında telefonla belirtti. Bakın telefonla.
Evet.
Oğlumun telefonuyla aradım. Kendi telefonuyla görüştüm. Bunlar incelenmesi gereken konulardır aslında. Bakın incelenmesi gereken konulardır. Ve dediği H S K inceleme sonucu dosyanın her iki savcısının da soruşturmaların başlatılması ile ilgili dosya Adalet Bakanlığı Bey'ine verildi dedi. Ve olayın tahkikatı sürecinde kolluk görevli polislerin delil karartma suçundan görevlerinden uzaklaştırılarak soruşturmaların başlatılması dosyası dedi Sayın İçişleri Bakanlığı'na verildi dedi. Ve her iki bakanlık da bu durumu sümen altı etti.
Evet.
Bakın her iki bakanlık.
Yani e, hem iki savcı için hem de olay yerindeki e, soruşturmayı karartan e, Eynesil'deki polisler için e, Adalet Bakanlığı'nda ve İçişleri Bakanlığı'nda soruşturma açıldığını söyledi.
Evet.
Ancak bu soruşturmalar örtbas edildi. Hasıraltı edildi.
Evet. Evet. H S K ve buna bir basın sızması da oldu. Bakın az önce söylemiştim ya.
Evet.
Milliyet Gazetesi'nde böyle bir bakın bir basın sızması var.
Evet.
Milliyet Gazetesi biliyorsunuz. Yani Milliyet Gazetesi bu durumu yayınlıyor ama yetkili makamlar yetkili makamlar o tutan
Evet. Yok böyle bir soru.
Evet.
dosyayı inceleme sonucu sümen altı ediyor.
Evet.
Böyle bir sorunlarla karşı karşıyayız. Ve bizim olayımızın sürekli Twitter, sosyal medya üzerinde gündemini oluşturan sağ olsun kardeşim Metin Cihan kardeşim
Evet.
Hı hı.
ülkeyi terk etmek zorunda kaldı.
Evet.
Evet.
Metin Cihan neden ülkeyi terk etmek zorunda kaldı? Ee, ben de bizzat yanına giderek kendisine destek verdiğim ilk dava süreci Gezi Parkı'ndan dava açtılar.
Hı.
Gezi Parkı hangi yıl olay?
Evet.
Rabia Naz olayı hangi yıl olay? Metin yılı, Metin Can'ın olaya dahil olduğu zaman hangi yıl olayı? Bakın bunlar bir susturma politikasıydı.
Evet.
Ve daha sonra Metin Can'a bir sürü dosyalar açmışlar.
Evet.
Ve hapise atacağız durumu oluşturuyorlar. İşte ülkemizde yetkili bir kişi eğer ki sosyal medya üzerinden eleştiri yapanlara tehdit yapıyorsa, bakın tehdit ya, tehdit. Yetkili kişi, yetkili makam, bakanlar, yani bunlar normal bir mafya değildir ya, bunlar yetkili kişilerdir. Devlet büyükleridir. Bakın devlet büyükleridir.
Kamu gücüyle, evet.
Kendine dikkat et diyebiliyorsa ne demek gerekir ki artık bu ülkede? Ama Şaban Vatan'ı tehdit edemezler.
Peki.
Bakın ama Şaban Vatan'ı tehdit edemezler. Çünkü Şaban Vatan'a evladının otopsisini dahi incelettirdiler.
Evet.
Şaban Vatan adli tıpçı değildi. Şaban Vatan müfettiş değildi. Şaban Vatan avukat değildi. Şaban Vatan sadece ve sadece bir babaydı.
Evet.
Peki.
Şaban Bey, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Belgeselin inanıyorum ki dünyada e, çok duyarlı, vicdani ses getireceğine, Türkiye'de adaletsizlik konusunda vatandaşa nasıl zulümler, perişanlıklar ve nasıl hukuksuzluk bir süreçler yaşandığını, aynı zamanda dosyanın tahkikatını devam ettiren ve e, takip takipsizlik sürecinden itibaren başlayan sayın avukatlarımız e, Kemal Aytaç Bey'in önderliğinde kurulan komisyonda dokuz avukatlarımızın beraberinde duyarlı bir şekilde gönüllü olarak tahkikatı devam ettirilmektedir.
Hı hı.
İtiraz süreleri devam ediyor. Amacımız artık bu saatten sonra Türkiye Cumhuriyeti Devletimizde maalesef çocuk hakkına rağmen adalet yargı yolunun kapalı olduğunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitme içinde çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Durumumuz maalesef.
Dileriz adalet çığlığınızı bütün dünya duyar Şaban Vatan.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.